Kuantum bilgisayar denince aklınıza bir zamanlar dolap büyüklüğünde bir buzdolabı gelmiyor muydu? Sıvı helyum yudumlayan uzay gemisi gibi vızıldayan iki bin yirmi dörtte bu resim değişti. Tayvan'daki Ulusal Tsing Hua Üniversitesi'ndeki araştırmacılar tanıttılar. Işıkla çalışan masaüstü boyutunda oda sıcaklığında fotonik kübitler. Seyreltme buzdolabı yok. Kriyojenik tesisat yok. Oyun bilgisayarınızın durduğu yerde duruyor. Vay be! Şok edici kısım şu. Eski tip süperiletken sistemler, mutlak sıfıra yakın sıcaklıklara ulaşmak için endüstriyel soğutuculara ihtiyaç duyuyordu. Bu kutu mu? Fotonlardan yararlanıyor. Bu yüzden soğutma temelde dizüstü bilgisayarınızın soluduğu havayla aynı. Kriyojenikleri optikle takas ediyorsunuz. Lazerler, ışın ayırıcılar, interferometreler. Küçük bir denizaltı değil, A laboratuvarının kuantum laboratuvarıyla buluştuğunu düşünün. Peki ne yapabilir? Bugün kurulumuna bağlı olarak birkaç ila onlarca etkili modda niş görevler. Örnekleme optimizasyon oyuncakları, fotonik devre demoları. Fortnite'da G P U'nuzu geçemez veya A E S'i bir gecede kıramaz. Ama giriş engelini ortadan kaldırıyor. Laboratuvarlar, startuplar ve hatta ileri düzey sınıflar bile bir tane alıp masaya koyabilir. Sonra iki bin yirmi beşte işler daha da hızlandı. Silikon tabanlı, masaüstü sınıfı bir kuantum sistemi. Aynı ayak izi hedefi, farklı bir oyun planı, yarı iletken ekosisteminden yararlanıyor. Fabrika düzeyinde üretim kontrol elektroniği ile daha iyi entegrasyon potansiyel ölçeklendirme düşünün. Size öncesi sonrası çizimini yapayım. Öncesi, birkaç kübiti çevirmek için uçak gemisi büyüklüğünde bir destek sistemi. Sonrası, duvara takılan bir ünite. U S B C Ethernet kule bilgisayar boyutunda bir ünite. İçeride ne değişti? Fotonikler, oda sıcaklığında kübitler, kararlı interferometreler, entegre fotonik çipler. Silikon, kübitler kontrolün aynı platforma itilmesi, daha az kablo karmaşası, daha fazla ölçeklendirme. Ne değişmedi? Hala yolun başındayız. Hata oranları önemli. Kapı derinlikleri sığ. Algoritmalar özel olarak tasarlanmış. Ama artık hava farklı. Bu, ulusal bir laboratuvara erişim için uçmak değil, orta ölçekli bir ofise yuvarlamak gibi. Neden önemli? Erişilebilirlik, yinelemeyi hızlandırır. Daha fazla el, daha fazla deney, daha hızlı geri bildirim döngüleri. Bir sonraki atılım genellikle öğle yemeğinden önce on fikir test edebilen ekipten gelir. Eğer iki bin on dokuz kuantum gerçektir dediyse iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş kuantum ulaşılabilir demektir. Bir abartı treni değil, daha çok bir scooter gibi. Ama hey, bir scooter sizi hareket ettirir.